Evet. Hazreti, Osman, Hazreti Abdullah bin Mesud yani o da Mekke'de ilk defa Rahman suresini okuduğu için dayak yiyen. Ee, Hazreti Peygamber yapma dese de, yapacağım yavrusu deyip gidip yapmıştır. Ve ilk defa dayak yemiştir. Ee, ve e, o da böyle cesaretli bir deve çobanı iken işte peygamberin yanında yetişmiş e, birisi. Ee, Hazreti Ömer o kadar güveniyor kendisine. Kufe'deki Beytül Mal'in başına geçiriyor. Hazreti Ömer şöyle bir sistemi vardı. Vali tek başına yetkili kılmazdı. Valinin yanında haraç görevlisi, yani Beytül Mal yetkilisi de vardı. Vali parayı istediği gibi harcayamazdı. Valinin icraat yetkisi vardı ama parayı e, şey Beytül Mal'in başındaki şahsın istediği, istediği kadar harcayabilirdi. Beytül Mal'in başındaki şahs da paraya hakimdi ama harcama yetkisi yoktu. O kadar güzel bir denge kurmuştu. Şimdi oradan Diyor ki işte Saad Bin Ebi Vakkas borç alıyor, vermiyor. Vereceksin diyor maliye. Bu milletin parası. İşte tartışıyor aralarında filan. Daha sonra şey Saad Bin Ebi Vakkas geri çekiliyor. Başka birisi geliyor filan. Yani şeyde, küfede Beytunvalı'nın başında sıkı bir şekilde parayı tutuyor. Kimse haksız yedirtmiyor. Ama Hazreti Osman döneminde artık ee, bu Hazreti Ömer'in koyduğu şahıslar ortadan kaldırılması gerektiği düşünülüyor Emeviler tarafından. Çünkü Beytülmal'e yağmalamamız lazım. Nasıl yağmalayacağız? Bu şahıs Mesela aynısı Medine'de de oldu. Abdullah bir Erkan vardı. Onu uzaklaştırdılar. Oraya Mervan'ın kardeşini koydular. Beytülmal'ın. E. Zeyd bin Sabit'i koydular. İşte Kufel'de bunu harcamaları gerekiyor. İşte bu kavgadan dolayı görevden alınıyor. Çağırtırıyor gel buraya diye. Geldiği zaman da çok e, şeyde ağır bir hakaretlere uğruyor Hazreti Osman tarafından. İşte e, minberdeyken işte küçük boylu olduğu için e, işte bakın kusmuk böceği gelmiş gibi falan böyle hakarete uğruyor şeyde minberdeyken Hazreti Osman ona hakaret ettiğini görüyoruz. O, ama o şöyle diyor ben senin dediğin gibi değilim ey halife. Ben Bedir'de ve Rıdvan biatında peygamberin arkadaşlığını yaptım diyor. o da ona laf vuruyor. Yani sen Bedir'e de katılmadın, Rıdvan biatına da katılmadın demek istiyor. Ve e, doğruları söylüyor. Yaptığın yanlıştır. Milletin malını yediriyorsun başkalarına. Bu doğru değildir. E, şeklinde. Fakat e, Halife Osman e, cezasını şöyle kesiyor. Artık diyor sana maaş vermeyeceğim. Yani o, o zaman herkese maaş bağlanmıştı. Bütün devlet maaş bağlanmıştı. Vermeyeceğim diyor. Olsun, e, e, Abdullah bin Mesud'un maaşı verilmiyor. E, <laughs> sahabe çok tepkili. Bunu nasıl yaparsın? Hazreti, şey, Hazreti Ali başta olmak üzere baskı yapsalar da üç yıl boyunca maaşını kesmiştir. Ve sonuçta daha sonra çok sıkıntılı günler yaşadı İbn Mesud. Ölümü yaklaşınca bu bunun farkına vardı Halife Osman ve Abdullah bin Mesud yanına vararak dedi ki ben yanlış yaptım. Senden özür diliyorum. Şimdi ya kestim bütün maaşları da vereceğim sana. Deyince şöyle ağır bir söz söyledi Abdullah Efendi. Ey Osman. Şimdi ya da ihtiyacım vardı vermedin. Şimdi ölüyorum ihtiyacım yok istemiyorum. Ve evden kovladı. Arkasından da ev, evdekiler dedi ki benim cenazemi benim namazımı Osman kıldırmayacaktı. Tabii o gün için benim namazımı kıldırması demek çok büyük bir şeydir hakarette demek. Ve halifek halife onun namazı kıldıramadı. Böyle bir sonuçla bitti. E, bu büyük bir yanlıştı. Halifenin, halifenin kendisini e, bitiren şeylerden Hatta şunu dedi, bana dua et Eyüp Mesut deyince Allah'tan talebim yediğin hakkımın senden alınmasıdır diye dua etti. Ve e, cenaze namazını kılı, kılamadı halife. Ve işte Ammar bin Yasir tarafından kılındı. Ve Baki mezarına defnedildi. Yani peygamberin en önem verdiğim yani Kur'an'ı üç kişiden öğrenin dediğim işte ilk yıllarında Müslüman olmuş, hiçbir zaman mal mülk yığmamış, hak hukuk riayet etmiş, Hazreti Ömer tarafından bir şeyin yani Beytülmal'ın başına o İslam diyoruz en kalabalık şehrinin başındaki Beytülmal'ın başına getirilmiş. Şu andaki e, Hanefi mezhebi ekolünün kurucusu olarak bilinen yetiştirdiği öğrenciler Ebu Hanife'nin hocası olmuş. Ve şey R ekolünün kurucusu olarak bilinen İbn Mesud bu şekilde vefat etmiştir. Peki bu bunu kim yaptı? Müslümanlar yaptı. Kime yaptı? Yine bir Müslüman yaptı. Yapan kim sahabe? Yapılan kim sahabe? Yani bu ta baştan başlıyor. Bugüne kadar bu şekilde geliyor. Maalesef.